Ya bence gir ya.
Gel gel.
Hem yerli N P C'lerin falan şeyini bozmayak da. Ben bekliyorum burada.
Aha.
<clears throat> Yukarıya çıkılıyor mu lan? Gerekli olan maymuncuk dedi. He, oraya gidince zaten yazıyormuş bak.
Oğlum mantığı anlamadım, bir şey diyeyim mi sana?
O kadar mı zor ya?
Kanka nasıl yapacağız hiçbir fikrim yok.
Bir ben deneyeyim istiyorsan.
Çıkamıyorum ki.
Dene dene. Şansını zorla.
Ya da uzun mu sürüyor acaba?
Buradan yukarıya çıktık mı? Oy. Ananı satayım düştük. <clears throat> Uzun mu sürüyor, zor mu? O bir şeyler uğraşıyor ama. Hadi hayırlısı bakalım.
Geri de çıkamıyorum biliyor musun? Kaldım böyle.
Eyvah eyvah.
Tö bak aa söveceğim şimdi. Oğlum ne alaka? Hiçbir şey olmuyor. Boş boş çevirip çevirip duruyorum.
<laughs>
Kardeşim hadi artık.
İyi para çıkıyor mu? Valla bakalım. Bilmiyorum. Şimdi göreceğiz. İlk defa ev soyuyorum bu arada. Daha önce soymadım. Para çıkıyor mu bilmiyorum. Malzeme çıkıyordur ya bence ev soygunundan.
Bir şey mi yapmamız gerekiyor acaba?
Ben bir denesem mi ya acaba?
Kanka bir şey diyeyim mi sana? Çıkamıyorum.
Evet tamam o zaman. Ay ay.
Uyuyup uyanayım mı?
Yapacağım bir şey varsa yap. Yoksa yapacak bir şey yok. Öyle yapacağım.
Ee, ya da ben, ben de bir şey mi oldu acaba? Ben uyuyup uyanıyorum.
<laughs> Amına koyayım ya. Bir şey diyeyim mi? Ben deneyeceğim arkadaşlar. Bastım aga.
Ah kırıldım. Oğlum bu kadar basitmiş ama niye bu zorlandı? Dur şimdi. Ben bundan hiç anlamıyorum ya. Anasını sikeyim. Kırıldı. Benim maymuncum gitmiyor herhalde. Yo siliniyor. Dur şimdi çözeceğiz. Bunu böyle bir şey yapıyorlardı ama ne yapıyorlardı? Ben bala götü <laughs> yapıyordum hep bunu. Dur. Ne oluyor?
Fazfkz az önce sizi takip etti.
Fazl F K Z. Takibin için teşekkür ederim. Hoş geldin. İyi seyirler. Oğlum nasıl yapılıyor? Şimdi buraya mı? Ah lan. Dur lan buldum galiba. Yok. Başaracağım. İyi, maymuncuğumuz kırılmıyor en azından. Benim benim C J. Okey. Oğlum C J. Bu da. Bunun mantığını... Aha. Vallahi girdim. Kardeşim. Ee sen çabuk gir oyuna. Polisler gelecek. Tamam ben girdim. Bir şey diyeceğim. Köpek ya da adam var mı acaba? Burayı söyleyebiliyoruz mu? Bence bir şey yok ya. Aha. Çekmeceleri ara. Arayalım. Ananı sikeyim. Oğlum çok korktum salak. <laughs> Oo, N P C sandım, öldürecek sandım amına koyayım. Heykel buldum bir tane. Lan sen nasıl girdin buraya?
Gel ben bakıyorum. Giriliyor oğlum.
Eee okey. <laughs> Altıma sıçtım amına koyayım. N P C öldürecek sandım.
Hadi lan aç lan.
Ve bağırarak geliyor ya.
Aha neyse çomak, matkap, çöme, çömlek, çanak çömlek patlasın.
Ananı sikeyim bu ne?
<laughs> Sen ne o ne kanka?
Bu ne amına koyayım?
<laughs> Güzel evimizi dizdik.
Tamam tamam ev aletlerini diziyoruz buradan.
Ama polis geldi şimdi biz ne yapacağız?
Bit- bitirelim çıkalım.
Acaba kaçmamıza izin verirler mi acaba? Gel çıkalım gel gel.
Verirler ya bence. Dur dur bitir öyle çık ya. Matkap verdi. Bunu da arayalım. Aa, üzerim çok dolu diyor. Hayır. Ananı satayım.
Kaçmamıza izin vermeyecek kanka çıkalım.
Alamayacağım ki. Verir verir rahat ol.
Ne? Kaçmamıza izin veriyorlar mı evden? İzin verirler.
Oğlum üstüm çok dolu. Ne atmam lazım? Ya şu yemekleri at amına koyayım ya. Abi bununla geziyorum amına koyayım. Polislerin yanında bununla mı çıkacağım? Makine soydum evde lazımdı.
<clears throat>
Şu an bizi bekliyorlar.
Beklesinler beklesinler.
Bize izin veriyorlar mı acaba ya?
Aha televizyon buldum.
Veriyorlar veriyorlar.
Üzerin çok dolu diyor ya.
Arabanın dibine kadar kovalamaz.
Al bunları da atamam kim ne yapayım. Portakalları bıraksaydım keşke, neyse. Şuraya yapalım.
Nokia otuz üç on buldum. Ay gene iyiyiz beyler.
O işe yara- yarayabilir ya.
Gel gel çıkalım hadi çıkalım.
Belki şuraları da arayayım.
Yardım lazım olursa haber ver.
Tamam.
Polisler de bekliyor valla.
Peki niye benim elime verdi sadece? <laughs> Niye C J'nin eline vermedi? Boş boş.
Tamam.
Gardırobu ara. İyi. Arıyorum evi.
Onun üstüne bırak ya.
Ben niye bunda geziyorum ya?
Aa çalıntı ne buldum? Çalıntı Walkman namını. Dur şurada ne varmış?
Aa, okey verdi, buldum.
Okey ben de buldum ya.
Ne işe yarıyor acaba?
Ay hiçbir fikrim yok. Kaçarsak çözeriz. Çalıntı Walkman, bir de heykel buldum. Burada da bir şey yok, hadi çıkalım.
Haydi gidelim. Aha laptop buldum.
İnşallah çıkmamıza izin verirler.
Ya ben böyle niye çıkıyorum amını sikeyim ya.
Bıraksana oğlum onun üstünden ya.
Bırakamıyorum amına koyayım.
Oğlum niye bırakıyorsun? Allah'ım ya. <laughs> Çıkıyoruz mu?
Bayım elinizi kaldırın.
Merhaba, merhaba.
Ee, gel böyle böyle gel.
Elinizi kaldırın, duvara yaslanın.
Kaçma izni yok mu ya? Kaçmamıza izin vermiyor musunuz?
Arkadaşlar yaptığınız çok büyük yanlış.
Kaçmamıza izin vermiyor musunuz?
Yani normalde izin vermem de bir yüzünü görürsem belki.
Yüzümü mü?
Niye ya memurum?
Ya memurum.
Oğlum e- evde mikrodalgam yok.
Memurum.
Ne yapacaksınız?
Mikrodalga yoktu biliyor musunuz? Lazımdı o. Onun için geldim buraya. Ta nerelerden buraya geldim.
Oğlum,
Ev ihtiyaçları memurum.
krediyle alırdım.
Memurum ev ihtiyacı. Valla çocuklar evde aç.
Anladım. Arkadaşlar bakın bakın cezanız o tuttuğun taşıdığın şeyden daha ağır bir ceza. Bence yapma bunu.
Memurum çocuklar evde aç. Ekmek kızartmam lazım. Lütfen beni salın.
Anladım, bırak bu işi, gel konuşalım. E, halledelim işleri, daha sonra e, sana söz yarı fiyatını ödeyeceğim.
Olmaz memurum. Size güvenmiyorum.
Ama yani devletin memuruna güvenmiyorsan kime güveneceksin?
E ben hiç kimseye güvenmiyorum işte. Benim güven problemim var.
Güven problemimiz var.
Anladım, içeride başka sizden başka biri var mı?
Ben... Yok hayır.
Yok.
E, yani rozetimi gösterebilirim sana. Devlet çalışanı olduğumu gösterebilirim. Daha ne yapabilirim senin için?
Bence bırakın bizi gidelim.
Çok bir şey alamadık zaten.
Ee, anladım.
Çok lazım çok.
Buna engel olduğuma sevindim. <laughs> Fakat dediğim gibi bizim kuras- kuralları, prosedürümüz var. Yani bu kötü bir yol. Ben burada olmasam başka biri olsa da bunu yapar.
Sö- söz bir daha yapmayacağım memurum. Bu sondu. Gerçekten.
Anladım ama de, tamam elindekini teslim et git o zaman.
Sen mikrodalgayı bırak hadi.
Olmaz olmaz.
Alırım ben sana.
Bu çok önemli.
Dedim yapma mikrodalgayı bırak dedim, bırakmıyor.
Ne dediniz o işe?
Mikrodalgayı bıra- ben bunun için geldim buraya.
Anladım bak sana ne diyorum. Bunu normal yollardan da çözebiliyorsun. Yani bindiğin araca bakarsan zaten mikrodalgaları dizersin yani arka tarafa. Bence sana da
O, bu araç benim.
Bu araba bizim değil.
ihtiyaç için değil. E tamam arkadaşın borç versin sana. Dostum neyi bekliyorsunuz?
Onun da parası yok işte o yüzden burada.
Film mi oynatıyoruz? Devam edin soldan.
Oğlum basın gidin lan.
Tamam,
Dur dur ta- sakin ol sakin ol.
tamam dediğim gibi arkadaşlar.
Sinler ya.
Bakın e, eğer arabayla kaçmaya çalışırsanız e, takip edileceksiniz. Yani büyük ihtimal kaza vesaire falan.
Kabul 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 memurum. Takip edin bizi.
<laughs> Takip mi edelim?
Evet evet.
E peki. Haydi bakalım.
Hadi gidelim. Mikrodalgayı bak kaçırmamız lazım. Çok önemli diyorum sana.
Ya koy onu bagaja ya.
Dur. Ben binemiyorum. Biraz geri gel. Dur dur beni bekle. Beni bekle. Mikrodalga önemli.
Gel gel. Ne?
Binemiyorum.
<laughs> Bırak onu bagaja. Bagajı bırak. Gel bagajı bırak.
Bırakamıyorum.
Bagajı bırak bagaja.
Ben ala ben alabilirim istiyorsanız. Ben alabilirim.
Ha bırak bıraktım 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 bıraktım.
Memurum yok yok hadi. Heh, bıraktı bıraktı.
Ama bırakayım bu neymiş böyle? Bu mikrodalga benim için çok önemli. Kaçman gerekiyor bak.
Sen o mikrodalgayı nereden buldun? Ben hiçbir şey bulamadım. O kötü sıçan buldum ben ya.
Kemerin bağlı değil mi lan? Evet, tamam kontrol edeyim de. <clears throat> Kemerini bağla bağlamadıysam.
Bağladım bağladım. Ee, bu kadar mıydı?
Yok lan geliyorlar işte.
Oho. Sen arkamıza bak.
Abi çok kötüyüz ne oluyor? Geliyorlar hala.
Aa dümdüzdeymiş lan ses uzaktan gelince.
Daha yeni döndü. <clears throat> Bayağı mesafe var aramızda. Drift ata ata geliyor. Harbi sola dön sola dön sola dön. Ah gördü amına koyayım.
Lan gördü ya.
Çarptı, kaza yaptı ufak çaplı. Buradan sağ sağ. Ah lan girerdin oraya neyse.
Gördü değil mi?
He gördü. <clears throat>
Atlatır seyir içinde ya. Oo benim gözler buradan hain.
Ne oluyor ne oluyor?
Anlam.
Ah düz gitti düz gitti düz gitti. Adam uçtu amına koyayım. Lan niye buraya geldin tekrar?
Lan! Oh! Göz kayması.
Oğlum oradan kaçardın amına koyayım. Niye buraya geldin?
Kanka oğlum aklımdaki şeyi yapamadım ya.
Okey okey. Rampit atacakmış gibi açtı sirenleri.
Ya atsaydım o zaman güzel olacaktı da. Buraya ineyim ya.
Rampit mi atacak lan hemen?
İnşaata giriyorum.
Bir. Dikkatli ol ama. Yavaş yavaş.
Selamımızı da verelim de.
Kum, kuma girme ya, kuma girme. Bu araba çok kayıyor kumda.
Fark ettim onu ya. Bunlar peşimi tahmini ne zaman bırakır?
Birazdan bırakır gibi hissettim ben. <clears throat>
Delireceğim. Salar peşime.
Kaçarsın ya, rahat ol.
Arabanın gidemeyeceği tuttu herhalde ya.
<laughs> Düz gitti düz gitti. Kaybettirirsin buralarda. Buralarda kaybet. Gir gir oraya girseydin de neyse. Çok kötü gözlerimiz ne oluyor? Tamam tamam kaçtık ama dikkat et. Ses geliyor hala. <clears throat> Oh be, mikrodalgama kavuştum sonunda.
Hadi devam. Gözlerim çöp bu arada, bir şey diyeyim sana. Heh.
Olur o kadar ya, yapacak bir şey yok.
En yakın e, garajı işaretlesene.
Bekle. Garajları açmamışım ki.
Ha, şurada solda olması lazım ya. Aynen.
Var var, şurada var.
Benim gözler bir tık G G ama niye öyle? Gel.
Ya bu ne amına koyayım, bu ne?
Ya sen de laptopumu aldın. <laughs> Sal be adam.
Mikrodalga senin arabamda kaldı neyse.
Alırız onu ya. Sen niye bunu çağırdın?
Yok ki Jester'ım çekildi.
Oğlum benim motora gidecektik.
Ee, olur onunla gidelim.
Atla. Atla.
Dur laptopu koymam lazım önce. Kıyafet değiştirelim.
Kıyafetçi nerede?
Dur işaretliyorum.
Çabuk ol.
Oğlum departmanın yanından geçmeseydik amına koyayım.
Maskeleri çıkartmayalım. Dur. En hızlı şekilde gidiyorum.
Yavaş. Aman diyeyim.
İyi ki en yakın dedim anasını satayım.
Arkadan polis geliyor olabilir ya. Bir şey geliyor.
Neredesiniz?
Polisten kaçtık şimdi kıyafetçiye gidiyoruz.
Ha güzel. Kaçabilmişsiniz.
Bayağı eşya çıkarttık bu arada.
Hı?
Bayağı diyorum ev soygunundan eşya çıkarttık.
Ne çıktı?
Dur bakacağız, bakmadım daha.
İyi şeyde e, toptancıda buluş. Toptancıda buluşalım.
Tamam bir kıyafet değiştirelim.
Okey okey. Ben de benzin alıyorum zaten.
Ay ay. Esrar içindir Nokia. Olabilir. Met için olabilir aynen. Çalışıyor mu acaba? Ama bazı bozuk olabiliyor Nokia'lar.
Laptopum
Motorla mı kaçtınız?
yok, hayır.
Yok.
Hmm.
Laptop buldum bir tane.
Ee, bana ver benim olsun.
Bir tane mikrodalga. Bir, bir tane mikrodalga.
Çok iyi. Ne kadar?
Çömlek.
Oha, fiyatlar çok iyi lan.
Ne kadar?
Aa.
Nokia altı yüz yirmi sekiz dolar. Walkman beş yüz doksan iki dolar.
Oha çalıntı heykel.
Heykel altı yüz yetmiş sekiz dolar.
Abo.
Laptop beş yüz dolar. Oğlum çok iyi fiyatlar.
Oğlum çok iyi fiyatlar, çok iyi.
Ev soygunu çok iyi.
O zaman ev soygunu.
Aynen.
Eyvah eyvah. Bir şey değil mi?
Bir şey diyeceğim. Nokia, Nokia çalışıyor mu acaba?
Bu ne?
Ben mi deneyeceğim? Yok, çalışmıyor.
Ben sattım.
Denesene.
Bekle.
Ama önce bir laptopu koyayım bir. Bagajını açsana.
Bagajım yok.
Yok mu?
Öne geç. Öne geç. Öne.
Okey.
Temiz para.
Önde bagaj.
Mükemmel para.
Oğlum önde lan, önde araba var.
La binemiyorum ki. Ha, önde mi? Okey.
Hı.
Ee, emin misin burada olduğuna?
Evet oğlum bagaj orası.
Senin bagajın yüzlük mü?
Kardeşim beni bir kes.
Ne?
Bana bir bak, beni bir kes.
Olmadı ama olsun. Okey.
Arkaya bak bakayım.
Beni bir kes, beni bir kes ya.
Ne lan, ne istiyorsun? <laughs> Onu nereden buldun amına koyayım?
Beni, beni bir kes. <laughs>
Ne altına var?
Aa, o, o benim mikrodalgam. Ver lan mikrodalgamı.
Yok.
O ne kadar? Bak bakayım.
Hayır.
O ne kadar? Bak bakayım.
Bakacağım işte John.
Mikrodalgamı geri ver.
Koşamıyorum.
Mikrodalgamı geri ver. Ne kadarmış?
Bir, bin, bin otuz dolar. Ananı.
Onun ki o benim param.
Oha.
Bırak bırak mikrodalgamı çabuk bırakayım.
Ben mekaniğe geçiyorum.
Param yok. Param yok.
Tamamdır.
Ben mekaniğe geçiyorum.
Okey okey.
Haberleşiriz.
Aha.
Bekleyin beni.
Bu ne oğlum? Gel bir tane daha patlatak.
Sonraki ev soygunu birlikte gidelim.
Dur bekle.
Görüşürüz.
Bir tane bundan. Heykel. Bir tane heykelden.
Bu çömlekleri nasıl satacağız acaba? Ben şu aracı yerine koyayım da geleyim.
Laptop. Bir tane laptoptan. Nokia deneyeceğim.
Sonraki ev soygunu beni bekleyin.
Okey.
Okey.
Siz de gelsiniz hatta mekaniğe direkt.
Baba sat bunu da, bu işe yaramıyor. Bin dolarım ver lan, mikrodalga benim değil.
Şimdi para yok. Açız be.
Ha, siktir lan, onu ben alacağım senden. Bin dolarımı at. Dur dur, A T M'ye şöyle parayı yatıralım. Oğlum ev soygunu çok güzel değil mi? Market kasasından, kasiyerden çok daha iyi para veriyor. Bir de eşyalar veriyor bir sürü.
Bir şey diyeyim mi sana? Mükemmel para bu arada.
Abi ev soygunu çok iyi.
De bu çömlekleri nerede satacağız acaba? <coughs> Bende biraz çömlek var.
Oh ananı sikeyim, parayı çekmişim yatırmamışım.
Dur şimdi yatır. Ee, yedi bin beş yüz seksen sekiz dolar gönder. Ev soygunu harika. Paramı ver.
<laughs> Ya ama
Bin, bin, bin dolarımı ver.
bin doların lafını mı yapıyorum be?
<laughs> Ya mesela ben buldum bu mikrodalgayı.
Hayır la eyvallah. Ya ben dört bin dört bin doların var arkadaşının. Onda çok
Tamam ağlama hadi, al senin olsun. Bir tane mikrodalga. Ama çıkarsa bir daha ben alacağım onu. Kabul mü?
kabul.
Okey.